Bir son yazıyorum. Soluma saplanan her ağrı, içimdeki çığlığın habercisi sana. Gözlerimi sen diye düşürürken önüme, içime sinmeyen bir kor düşüyor benliğime. Korkmuyorum, korkmuyorum bu uğurda yanmaktan yar. Rahat mı için şimdi sen onu söyle. Avuntularım kör bir iğne misali batıyor canıma. Andıkça sana yanan bir kalbi öldürüyorum her gece, her gece. Susamış dudaklarıma avuç içlerinden içtiğim acıyı sürüyorum şimdi. Yüreğimin alacağı varsa kalsın sende. Ben, ben göreceğim güne elim açık geziyorum. Yine, yine sen, sen içimdeki çocuktun hani, hani ben büyümeden gülemezdin. Ya da git, git desem de sana hiçbir yere bensiz gitmezdin. Hani varımdın, söyle şimdi hangi mutluluk vaatlerine bensiz kandın? Ah, ah sevdiğim, bilirim ki sevdiğim, sevdiğim kadar sevilmedim. Sen bilmesen de altıma düşen imtihan bir sevda sırtlandım. Omuz başlarım taşımaktan yorulsa da bu yükü bilmeyeceksin içime düşen sessiz kıyameti. Sana yaşamaktan bıkmayacağım gündüzleri bıraktım. Senden kalan soğuk vedalara aşkı, aşkı sarmaladım. Ağzıma kadar dolan ağrılı sözlerimi şimdi söylesem sana bir can kırığı saplanır soluma. İçime düşen hasretin süresi yok sana. Gönlümün en ücra köşesine yazılı kalacak adın. Islandığım her yağmurda kaybettiğim hayatımı arıyorum. Öncemi seninle unutmuşken sonrama yine seninle, seninle bir son yazıyorum, son yazıyorum. Şiir Funda Sağlam. Yorum Dilek Gülbay.